MilliYolPartisi adına Genel Başkan Remzi Çayır konuşma yapacak.
Saygıdeğer Yüce Türk Milleti, MilliYolPartisi bir, bir buçuk yıl önce kuruldu. Aslında bir yol ayrımındaydık. Muhsin Yazıcıoğlu'yla birlikte yol yürürken, birlikte hapis yatarken bin dokuz yüz yetmiş sekizde girdiğim hapishaneden bin dokuz yüz doksan birde çıktım. yirmili yaşlarımı içeride bıraktım. Ama hep ülke için, millet için, gelecek için, Türkiye bağımsız olsun, Türkiye şu veya bu şekilde örtülü, örtüsüz işgaller uğramasın diye bizim nesil, bizim insanlarımız bir mücadele verdiler. Mücadeleden çıktıktan sonra yine hiç ara vermeden ve geri durmadan millet hizmet verdiği ölçüde hep çalıştık, hep çabaladık. Niçin? Ülkemizin insanı yeryüzünde onurlu ve şerefli yaşasın diye. İşte bu maksatla eve gitmek yerine, başka işlerle uğraşmak yerine, kendimizi düşünmek yerine millete hizmetkar olmayı, milletin geleceğini güzel kılmayı kendimize vazife edindik ve milli yolu kurduk. Milli yol sıradan işte birilerinin canı sıkıldı. İşte bizim de bir partimiz olsun, bizim de bir yolumuz olsun. Böyle bir parti değil. yüz otuz yıllık Türkiye'de bir ezber var. Allah aşkına bir bakın. bin dokuz yüz yirmi üçte Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet Halk Fırkası adında o zaman genel başkanı çıkmış millete bir beyanname yayınlamış. Belki de Türkiye'de ilk siyasi beyanname bu. Ne demiş? Özetle söylüyorum. Türkiye'de kalkınma sağlanacaktır. Türkiye'de adalet sağlanacaktır. Türkiye'de liyakat sağlanacaktır. Hukuk üstün tutulacaktır. Hayat pahalılığı sona erdirilecektir. Kaç yüz, kaç yıl önce söylemiş? Yüz yıl önce. Allah aşkına ya. Yüz yıl önce bugün söylediğimi, benim söylediğimi, iktidarın söylediğini, muhalefetin söylediği, siyasi partilerin söylediği yüz yıl önce söylenmiş. Niye değişmiyor ya? Neden değişmiyor? Sebep ne? Sebep ne? Neden biz halimizi değiştiremiyoruz? Neden hayat pahalılığı çukurunda debelenip duruyoruz? Neden bir türlü adaleti ayakta tutamıyoruz? Neden liyakati işi ehline vermek yerine partilimize, sadakatimize, yanımızdakine yönümüzde veririz? Sebep ne? Sebep ne? Bu Orta Doğu toplumların ve bu toplumun süresiz siyaset hastalığı birçok insanı içerisine alıp bizi bu hale getirmiştir. Ne demek süresiz siyaset hastalığı? Adam geliyor. Siyasi partinin genel başkanı. otuz yıl, kırk yıl, elli yıl. Derdin ne? Derdin ne? Allah'ın özel gönderdiği kullar mısınız sizler? Sizler niye gelişmiş toplumlarda ve gelişmiş akıllarda görev tanımı ve görev süresi olur? Görev süresinin belirsizliği sadece Orta Doğu toplumlarda olur. Adam kral doğar, kral ölür. Sultan doğar, sultan ölür. Bir de bizim bu toplumda var. Siyaset ağalığı var. Modern, feodal yapılar kurmuşlar.
Demokrasinin hiçbir siyasi partide demokrasi yok. Hiçbir siyasi partide yok. Bu sistemin içinde bulunan, ben de dahil, benim partim de dahil. Siyasi partiler yasası, seçim yasası sizi genel başkan olarak partinin sahibi kılıyor. İşte buna itiraz ettik. yüz otuz yıllık bir ezber var. bin dokuz yüz yirmi üçte Mustafa Kemal'in Cumhuriyet Halk Fırkası'yla söylediği sözlerde, yani adalet arayışında, kalkınma arayışında, hayat pahalılığı sona erdirme arayışında, arayış bitmiyor. Bitmiyor. Partiler değişiyor. Liderler değişiyor. İktidarlar değişiyor. Ahval değişmiyor. Bunun mutlak anlamda sistem değişmediği müddetçe hiçbir şeyin değişmeyeceğini anlamak zorundayız. Bugün güya iki tane kazanacak insan var. Birileri bu tarafa yönlenmiş, bir taraf bu tarafa. Ne olacak ki? Sistem değişmediği müddetçe bir şeyin değişme şansı yok. Tayyip Bey kötü bir adam değildi ki. Girdi sisteme, işte ahval ortada. Yarın gelecek de üç aşağı beş yukarı sisteme girecek, sistemin boyasıyla boyanacak ve dün tekrarlananı tekrar etmiş olacak. Yine biz hayat pahalılığı duvarına çarpılacağız. Yine biz hukuksuzluğa, yine biz adam kayırmacılığa, yani hala mülakatı, hala sadakati tartışıyoruz. Yazık değil mi? Bu toplum bunları hak ediyor mu? Gençlerimiz geleceğini Avrupa ülkelerinde, Amerika'da arıyorlar. Yazık değil mi? Neden bu ülkenin çocukları istikballerini başka ülkede arasınlar? Hala borç ekonomisiyle büyüdüğümüzü söylüyoruz. Utanmadan, arlanmadan ben hayret ediyorum insanlara. Gözümüzün içine baka baka, koca koca adamlar, kravatlı adamlar, efendiler, efendi düzenini kurmuşlar. Efendilerin saltanatı var Türkiye'de. Bazen besmeleyle, bazen besmelesiz. Bazen milliyetçi, bazen liberal, bazen sosyal demokrat. Ama efendilerimiz değişmiyor. İşte MilliYolPartisi bu efendilerin kurduğu düzene, sisteme bir başkaldırı hareketidir. Eğer siz de halinizden memnun değilseniz, gidişatı sevmiyorsanız ve gidişata itirazınız varsa mutlak anlamda Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşlarıyla birlikte saf durmak zorundasınız. Aksi takdirde dün yaşadığınızı yarın yaşayacaksınız. Değişmeyecek bir şey. Hiçbir şey değişmeyecek. Düşünebiliyor musunuz? Ankara'nın orta yerinde Sinan Ateş öldürülüyor. Kimseden gık yok. iki bin dokuzda Muhsin Yazıcı öldürülüyor. Kimseden gık yok. Bu ülke niye böyle? Neden faili meçhuller ülkesi olalım? Sebep ne? Neden faili meçhuller ülkesi olalım? Biz kime yapılırsa yapılsın.
Eğer zulmün karşısında durmaz, kötülüğün karşısında tavır geliştirmezsek sıranın bize geleceğini bilmek zorundayız. Türkiye bu sistem değişmedikçe kendi geleceğini değiştiremez bir ülkedir. Onun için MilliYolPartisi dedi ki bir şey değişecek, her şey değişecek dedik. Bu sebeple borç ekonomisiyle, borç ekonomisiyle borçlanarak kimin büyüdüğü ve mutlu olduğu görülmüştür. Eve giren beş lira, harcadığınız on lira. Aradaki parayı nasıl telafi edeceksiniz ve nasıl kazanacaksınız? Borçlanarak. Ya komşudan borçlanacaksın ya gideceğim bankadan faizle borçlanacaksın. Türkiye'nin ahvali bu. I M F'den borçlanmadık diye övünüyorlar değil mi? Birçok ülkenin Merkez Bankası'nda swap adı altında biz borçlanıyoruz. Yani en nihayetinde bir örneğini söyleyeyim. Güney Kore Merkez Bankası'ndan dört buçuk milyar dolar hemen borç alabiliyoruz bir imzayla. E, ve benzeri finans kuruluşlarıyla dışarıdan içeriden borçlanarak hayata devam ediyoruz. Türkiye şu an borçlanarak büyüyen nadir ülkelerden birisi. Garip olan bir şey daha söyleyeyim. Bu ülke ne yazık ki işte yüz otuz yıllık ezberledik ya, yüz otuz yıllık değişmeyen bir kader var. Yani ilk borç bakanlığı kuran da ülkeyiz. O da garip bir şey. Ve hükümet büyüme rakamlarını açıklıyor. Büyüme rakamları borçlanarak, tüketerek büyü-, büyümek böyle akıl kârı mı? Ya sen ne üretiyorsun, ne üretiyorsun? Üreterek sen hangi borçlarını kapattın ve insanlığın veya insanımızın refahına, yaşam kalitesine ne sundun? Bununla ilgili bir öngörün var mı? Bir rakamın var mı? Yok. Onun için değerli kardeşlerim, yüce Türk milleti, artık bu ezbere lütfen rica ediyorum. Artık yeter. Zinciri bir yerden kırmamız gerekiyor. Zincir bir yerden kırılmazsa Rabbim şahit olsun ki dün, dün neyse yarın olur, böyle geldi, böyle gider. Böyle geldi, böyle gitmesin diye ortaya çıkan MilliYolPartisi bu efendilerin saltanatına, düzenine ve bu hukuksuzluğa, liyakatsızlığa, yüz otuz yıllık ezbere bir başkaldırı hareketidir ve dur hareketidir. Eğer siz bu duygular ve düşüncedeyseniz, ya yeter artık kardeşim bu ne ya, hiçbir şey değişmiyor, bu nasıl bir ülke diyorsanız, yeni bir ufkun adı Milli Yol'dur. Yeni güneşin adı Milli Yol'dur. Geleceğin adı Milli Yol'dur. Bu siyasi bir parti değil. Sakın ha sakın. Bir partiyle karıştırmayın, siyasetle de karıştırmayın. Böyle bir şey yok. Onun için beraberce bu sistemi değiştireceğiz. Bir şeyi değiştireceğiz, her şeyi değiştireceğiz. İnsanların renkleri, dilleri, düşünceleri ne olursa olsun. Sana ne? Devlet ve siyaset bizi terbiye edemez. Artık bu anlayışları reddediyoruz. Devletin ve siyasetin tek bir amacı var. Beni onurlu ve şerefli yaşatmaktır. İşte milli yol bu yolu açacak. Bu yol milletin geleceğidir. Hepinize saygılar sunarım.